Refah Genel Başkanı Doktor Necmettin Erbakan aramızda.
Gece bugün Refah Partisi Türkiye'nin birdenbire en büyük partisi oldu. Hepimizin bildiği gibi şimdiye kadar oyunu Refah Partisi'ne veren kardeşlerimiz, Milliyetçi Çalışma Partisi'ne veren kardeşlerimiz ve İslahatçı Demokrasi Partisi'ne veren kardeşlerimiz ve ANAP'ın mukaddesatçı olan kardeşlerimiz hepsi şimdi ve seçim bölgelerinin pek çoğunda yalnız Refah Partisi barajı geçiyor. Bilesiniz ki ziyaret ettiğimiz her vilayette bütün milletimiz kalbinde sadece Türkiye değil, bütün insanlar için bir mühim dönüm noktasıdır. Hepimiz biliyoruz ki bu küre-i arzın üstü boş. Yeryüzünde başka inananlar var. Siyonizm var, emperyalizm var. Batı taklitçisi, amcı, dördü de ortak pazar. Asıl sözü buraya getirmek istedim. Ordulu kardeşlerim, neden 20 Ekim seçimi asrın değil, 1000 yılın en büyük hadisesi? Çünkü bu ortak pazarcı partiler 20 sene gerçeği milletten sakladılar. Kardeşimizi geçim sıkıntısı içerisinde 50 seneden beri şu meseleyi halledemediler, inim inim inletiyor. Biz bu meseleyi halledemediğini sokakta kalıyor. Üniversiteye giden sene sonra okumuş işsiz oluyor. Bunların düzeninden hayır gelmez. Nereye? Gazanız mübarek olsun, bayramınız mübarek olsun. Şu ellerinizi benim gibi kaldırın bakalım. Canla başla çalışacağımıza söz verip mitingimizi kapatıyoruz. Hazır olun, başlıyoruz. Milletimizin saadet ve selameti için bugünkü köle düzeninin bir an evvel yıkılması için adil düzenin bir an evvel kurulması için milli güçlerin, inananların büyük zaferi için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyorum. Gazanız mübarek olsun, bayram mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.
Ahlak ve faziletine, çizgi gurur ve şuuruna, adaletle yarışı, birliğe, kardeşliğe, hak yoluna, hakikat yoluna çağırıyoruz. Allah yoluna çağırıyoruz.